İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlerle tabancamızı gevşek tutarsak tutukluk yapar mı, yapmaz mı? Onu test edeceğiz. Sırasıyla tabancamızı atış edeceğiz arkadaşlar. Önce F S doksan iki ile atışa başlıyoruz arkadaşlar. İki parmakla tutmama karşı herhangi bir şekilde tutukluk yapmadı. Kullandığımız mermiler zaten poligon mermiler arkadaşlar. Düşük basınçlı mermi. Ama gene de bir problem yaratmadı. Silah gevşek de olsa çalıştı. Şimdi sigsauer P iki yüz yirmi altı ile atışa devam edelim arkadaşlar. Bakalım sigsauer çalışacak mı? sigsauer P iki yüz yirmi altı da çok güzel çalıştı arkadaşlar. İki parmakla tutmama karşın herhangi bir şey tutukluk yapmadı. Şimdi sıradaki silah K iki kırk beş. Sarsılmaz'ın üretmiş olduğu bir silah. kırk beş kalibre bir silah. E bakalım bunda aynı şekilde gevşek tutarsak tabanca çalışacak mı? Bu benim bileğimi bayağı bir zorlayacak, daha doğrusu parmaklarımı. Çünkü kırk beş kalibre bir silah iki parmakla tutacağım şu anda arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Ne oldu? Yalın oldu. Ne oldu şimdi? Ee, sürgü mandalı geride kaldı arkadaşlar. Fazla basınçtan dolayı herhalde. Devam edelim. Bir daha dolduralım. Tekrar atış yapalım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. kırk beşlik de gayet güzel çalıştı arkadaşlar.
Demek ki ne oluyormuş? Silahımızı gevşek tutunca silah çalışıyormuş.